Vektör, bırak şimdi Sevsay abini izlemeyi, bana bak. Oğluşum benim, bu hangi renk bir bak bakalım.
Bakayım baba, galiba umuyorum sanıyorum yeşil yeşil bana ne baba.
<laughs> Aferin oğlum. Peki tamam, bunun ismi adı ne bunun?
Salatalık baba.
Tamam, çok güzel, dön böyle. Dön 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 dön. Dön. Peki abi hangi renk oğluşum bir düşün bakalım.
Bir bakayım bakayım baba.
Bir bak bakayım. Bana değil, abiye bak.
Ha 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 baba. Abi de yeşil renk baba.
Peki şimdi sen söyle. Ben miyim salatalık yoksa bu mu salatalık?
Abi salatalık salatalık bana ne bana ne salatalıksın işte yeşilsin yeşilsin.
Ne oldu lan?
Aman ne komik ne komik. Vektör bunu sana iki yeşile de ihtiyacı olan bir toprak parçası mı öğretiyor?
Evet lan, evet.
Hey Diji, gün gelecek lanet kıçında karate yapacağım adamın.
Bak bunu görmek isterdim işte. <laughs>